Bu videoyu izlemeden önce üç kere düşünün, çok ağır beyin hasarlarına sebep olabilir. LazerB sunar.
Hadi yap.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Ee, bu videoda şey demek istiyorum. Abone olmayı unutmayın çünkü e, YouTube kanalımın çok büyük olmasını istiyorum. Ve evet, yeni Salih'leyim. Ee, evet, dört video dört videodur Salih'leyim herhalde. Ee,
Dört beştir lan.
e, niye eğleniyorum şimdi?
Lan çünkü lan. Kız mı diyeyim? Dört beştir kız.
Arkadaşlar abone olmayın ya buna. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Ee, Salih'e de abone olun. Ee, Evet, kanalın öbür videolarda bulabilirsiniz linklerinde.
Buradan Furkan Yaman'a selam.
Evet, e, Furkan Yaman da çok bakıyor. Onun, ona da selam söylüyoruz. Ve görüşmek üzere.
Ve Furkan Yaman, siz de bize abone olun.